Muharrem kaç kilosun?
E, ameliyat olmadan önce yüz altmış sekiz çıktım.
Ne zaman ameliyat oldun? Sanki aylar önce ameliyat olmuşsun gibi konuşuyor.
E, e, dün oldu ya.
Dün oldu.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın, Muharrem dün ameliyat oldu.
Evet.
yüz altmış sekiz kiloydu.
Evet.
Bugün kaç kilosun acaba demeyeceğim. Böyle bir günde hemen zayıflamak olmaz.
Bilmiyorum. Evet.
Muharrem'in ciddi kilo problemi vardı. Çocukluğundan beri Muharrem maalesef yeme bozukluğuna sahip. Ama biz kırk dakikalık ameliyatta Muharrem'in hayatını değiştiriyoruz. Dün yaptık ameliyatını. Muharrem güzel olacak her şey değil mi?
Evet, ben hissediyorum yani güzel olacağını.
Ama söz verdi, spor yapacak, vücudunu sağlam bir hale, şekle sokacak. Muharrem e, YouTuber, neydi YouTube kanalı ismi?
Mira.
Miro. Buradan e, abone olmayı unutmayın. Miro, değil mi?
Evet.
Sağlık için değişim elinizde diyoruz. Muharrem böyle yapıyoruz. Tamam mı? Koç.